Aa, aa, aa.
Ha, a, ay.
Ah, üzgünüm. Gitme zamanı. Evet. Ha, aa, aa.
Aa.
Tebrikler. Seninle gurur duyuyorum.
Çekilin yoldan. Aa, aa.
Oo.
Aa. Ha. Ah, teşekkür ederim.
Vay canına, tebrikler.
<laughs> Ya teşekkürler ha.
Tebrikler.
Affedersiniz, bu benim.
Ne?
Yaşasın.
Evet.
Çocuklar.
Tebrikler.
Tebrikler.
Bravo. Derse gitmem lazım. Önce temel ihtiyaçları alalım. <laughs> Ben hazırım.
Bugün eksiksiz olmalı. Ha? Hey sen. İki seçenek, taşımak mı yoksa kaybetmek mi?
Aa, aha, tamam tamam.
Akıllıcaydı Stella. Şimdi yerleşelim. Tüm önemli şeyler burada. Nerede bu şey? Bu da ne? Sakızım mı bitti? Oh, harika. Ondan ödünç alabilirim. Eminim aldırmaz.
Hı, aa.
Ha, yine taze nefes. Ha, ciddi misin? Biliyordum. Burada bir yedek var. Ah,
Sakız lütfen.
Hadi ama.
tamamdır. Al bakalım.
Teşekkürler.
Hmm, dur, tadı biraz çürümüş odun gibi. Sorun değil. Hepsi benim. Aa, aa, ha.
Tükür onları. Hey, o benim.
Selam. Hmm, ıh, tamam. Tanrım, neden bu kadar cimrisin?
Teşekkürler. Kendi sakızını kendin al. Aa, ha?
<clears throat> Sınıfta sakız yasak genç bayan. Bunu halledeceğim.
Aa.
Kötü öğrenci. Hmm.
Ha? Ama ben en iyi öğrencinizim.
Sakızınız ikinci bir emre kadar tutuklandı. Sanırım en iyi öğrenci için hala açık bir yer var. Hı?
Ne? Ha?
<laughs> Böyle çiğnendin ve tükürüldün.
Bu savaş henüz bitmedi.
<laughs>
Pekala sınıf, bu basit denklemi çözelim. Şimdi bunu kim yapabilir?
Ben, ben, ben
Hmm.
Aa,
yapabilirim
Hmm.
aa.
efendim.
Sen.
Olamaz.
Ben, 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 bana sorun.
Hmm. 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 Sen.
Ben
Amanın.
Ha?
efendim, ben, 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 ben.
Hmm. Şey, sanırım sen.
Ben mi?
Sen değil. Arkadaki.
Ne? O mu?
Ha, ben mi? Aa, ah, tamam. Şu kalemi alayım.
Hmm.
Hı.
Hmm. Elinden geleni yap.
Olamaz, bu da ne? Çok zormuş. Ha, buldum. Acil durum işareti zamanı. Endişelenmeyin efendim. Yardım lütfen, acele edin.
Ha? Ah, tabii ki kardeşim. Kardeşler birbirine destek olur değil mi? Cevap okey.
Evet, teşekkürler kardeşim. Cevap okey.
Aferin. <laughs>
Yoksa...
Tamamdır. <laughs> Ha?
Okey mi?
Ah, ah.
Bu kalbime çok fazla...
Ah, beni aptal gibi gösterdin.
Ah, sen aptalsın.
Aa, ya.
Ah.
Hmm.
Aha, sana içecek aldım.
Aa. Ne?
İşte burada.
Ha?
Hayır, bu içeceği ben aldım.
Hayır.
Bırak.
Hey kızlar, sorun yok.
Aa, hiç şansın yok. Aa, aa.
Aa. Aa.
En sevdiğim tişörtümdü. Kaybolun.
Zack dur.
Aa, senin hatandı.
Öf. Hayır senin.
Hıh.
Hı. Bırak beni.
Çok sinir bozucusun.
Ha?
Ha?
Merhaba arkadaşlar, bugün kimya sınavımız var.
Kimya mı? Hayır.
Aa, kolaydır ya.
Of.
Burada ne varmış? Güne parlak bir renkle başlayalım. Bir mor patlaması. Aa, iyi görünüyor. <laughs> Bence bu kadar yeter ve... Ha, yaşasın, çalışıyor. <laughs>
Aa, hangisi? Aa, mor mu yeşil mi? Tamam, yeşil iyi görünüyor. Ayrıca ne yanlış gidebilir ki? Sadece biraz özgüvene ihtiyacın var, evet. Ay, bu iyi durmuyor. Ah, aha, iyi fikir. Çok zekiyim. <laughs> Al bakalım kardeşim.
Ha, neler oluyor? Olamaz. Aa,
Mandy, F eksi aldın.
aman aman. F eksi mi? Aa.
Ya çok üzüldüm kardeşim.
Ay, tebrikler.
Teşekkürler efendim. Bak şimdi en iyi kimmiş?
Of, hiç adil değil. Hmm, pekala, rahatlayalım. <laughs> Oh, biraz su alayım.
Asayiş Berkemal. Şaka zamanı. <laughs> Mandy geri döndü çocuklar. <laughs> İşte benim yeni hareketlerim.
<laughs> Dur bir saniye.
Salla bebeğim.
Bu kabul edilemez. Kasım ayı ödülün iptal edildi. Müdür bunu duyacak.
Evet. <laughs> Ha, geliyor. Uh-oh.
Çok ferahladım. Ha? Ne oluyor burada? Ha? Stella. Bu sefer kaçamayacak.
Yine şakaladım.
Çık oradan seni cadı.
<laughs> Yakalayamazsın ki. Ee. <laughs>
Çok sinir bozucu ya. Hmm. Hadi dolabına bakalım. Ha, Zack? Aa, ah, günlüğü. Günlüğü olduğunu bilmiyordum. Ha, Zack'e aşık mı? Ne yapacağımı biliyorum. Tamam Stella, bu şaka oyununu yeni bir seviyeye taşıyorum. Kim daha iyi göreceğiz.
Benim yakışıklı aşkım. <laughs>
<laughs> Nasıl bildiler ki?
Ezik. <laughs>
Zack.
Hmm, sana bir çift sözüm var.
Oh tanrım, bu benim sonum.
Ben de seni seviyorum.
Gerçekten mi?
Ya Zack, çok mutlu oldum.
Ben de.
Ya bu çok tatlı. Aşkını buldu. Aa, selam
Ah.
Ha?
kardeşim. Özür dilerim, onları duvarlara ben astım.
Sen mi? Teşekkür ederim, seni çok seviyorum. <laughs>
Kardeş sevgisi. İkinizi de tebrik ederim. Aferin, hoşça kalın.
Ya yaşasın.
Ya. <laughs> Aman, benim hatam.
Ha?
Aha, bu da ne?
Ne var orada?
Aa, ha?
Ha?
Vay, tamamen yeni bir tarz. Ha? Stella, alo. Ah, böyle daha iyi.
Tekrar merhaba. Kusura bakma, burası rezerve.
Ha?
Bu Tom'un sırası. Belki başka sefere.
Peki.
Selam Mindy. Oh, selam.
Onun erkek arkadaşı mı? Mindy, gel buraya otur.
Ha? Ha, tamam.
<laughs> Çok şaşıracak.
Sonunda.
<laughs> Ha?
Ha, o da ne?
Hmm.
Ha? Bir ıslaklık hissediyorum. Ah, bu şimdi olacak şey mi? Ah, hayır, çok utanç verici.
Zavallı Mindy. Aferin Ruth. Görev tamamlandı. Ben şaka ustasıyım. Bak eteği kıpkırmızı oldu.
Ah, ha?
<laughs>
Yoksa bu. Ah, sen görürsün. Geri saralım. Hı?
Aa, Mindy gel buraya otur.
Hı. Ah, çok teşekkürler Ruth.
Hmm, önemli değil.
Hmm.
<laughs>
İşte burada. Ortalık sakin. Şimdi durdur.
Oh.
Şu pisliği temizleyelim. Karmanın sana cevabı gecikmeyecek. Göreceksin. Bu oje. Ha? Ay, ıı. Tamam, işte başlıyoruz. Bence kırmızı herkese yakışıyor. <laughs> Biraz daha dökelim. Hmm, affedersiniz öğretmenim. Hey, sıra sende. Ne derler bilirsiniz, kırmızı ojenin gücünü küçümseme. <laughs> Şey, yılın rengi kırmızı. Aa, şaşırmış görünüyorsun. Şey, tabii hayat sürprizlerle dolu. Aha, şimdi ödeşme vakti geldi. <laughs> Oynat.
Aa, şu iğneye bak. Of. Evet, bu bir efsane olacak. Ah, neden bu kadar sakin?
Ah, pantolonum. Ah çocuklar, bunu kim yaptı?
Oh,
Ah,
Aa, ah, ne yaptın sen?
uh...
Ah.
ah, işte kanıtı. Bir kanıt daha. Oh, bu da ne?
Neler oluyor?
Şuna bir bak. Ah, bu kadar yeter. Ah. Siz ikiniz cezalısınız.
Ceza mı? Benim gibi güzel bir kız ceza alamaz. Aa.
<laughs> Aptallar.
Ay Tom, ne kadar tatlı. Bir gün birlikte olacağız. Hmm. Yakında aşkım. Hmm. Dudak makyajımızı tazeleyelim. Hmm. Aa, işte orada.
Selam Tom.
Ha, evet.
Aa, selam Mandy.
Aa, İyiyim.
Nasılsın?
Hey, Tom benim. Ah, dur dur.
<laughs> Evet öyle.
Ay. Sana yardım edeyim. İşte başlıyoruz. Ruj böyle sürülür. Kirpiklerini de tazelemek lazım. Süper kötü kıza süper kirpikler. Bu kişiliğine çok uydu. Şuraya biraz renk karışımı ekleyelim. Şuraya da. <laughs> Aa. Hayata geri dönelim. Oynat. Aa, pembeyi seviyorum. Hmm, dudak rengimi beğendin mi?
Ne? Aa, ay, kendine baksana.
Hmm, tamam.
Al. <laughs>
Aa, ne? Maskara mı? Nasıl? Aa, hayır. Mandy, Mandy poz ver. Hayır, lütfen yapma. Ha? Sen neye gülüyorsun? Aa. Çektim. Beni rahat bırakın. <laughs> Bak. <laughs> Şimdi ödeştik. Aa, aa, kimya. Deney zamanı. Bakalım bu ikisi ne yapacak? Çözeltiler farklı renklerde. Şuna da bakın, güzel bulutlara benziyor. Malzemeler eklendi. Şimdi sonraki adım. Karıştırma. Vay canına, kimya laboratuvarlarında sim olduğunu bilmiyordum. Pekala, sanki... Hmm, bir katalizör lazım. Belki bu işi görür. Bu kadar yeter sanırım. İşte neredeyse bitti. Hmm, yine de canlandıracak bir şey gerekiyor. Evet, biraz daha. <laughs> Şimdi biraz yoğuralım. <laughs> Vay canına, bu muhteşem. Işıl ışıl parlıyor ve çok esnek. Vay canına. <laughs> Ha?
Mindy, bu çok iyi bir deney.
Aa, gerçekten mi?
Art aldın.
<laughs> Oh, teşekkür ederim efendim, yaşasın. Aa, Tom ne yapıyor?
Ha, zehirli mi? Ha, o daha zehirli. Mükemmel bileşim.
Aa, aa, hayır, bunu durdurmalıyım.
Şimdi karıştır.
Ah, ne yapsam? Aa, aa, buldum. Maya, bunlara ihtiyacın yok. Ah, Tom aşkım, sen buyur. <laughs> Hmm, özür dilerim Maya ama bence eğlenceli olacak. <laughs> Ah, hmm, şimdi tekrar oynat.
Zehirli çözeltiler <laughs> tam bir cümbüş olacak. Aa! Ha? Oo, vay canına.
Tom, aferin sen de.
Aa, neler oluyor? <laughs> Karnım acıktı. <laughs> Aa, aa,
Üzgünüm Maya, buyur.
<laughs> Oh, teşekkür ederim efendim.
Tom, ha, aferin.
<laughs> Hadi bu başarıyı kutlayalım. <laughs> Ha? Ha? Boş mu? Ah, keşke şimdi kurabiyem olsaydı. Çok yazık.
Ay zavallı Tom, belki belki ona kurabiye yapabilirim. Aa, ilk kez hamur işi yapıyorum. Anlaşılan hamur işi yapmak kolay değilmiş. Ama Tom'um için her şeyi yaparım. Hmm, bayağı güzel görünüyor sanırım. Doğruca fırına giriyorsun. Aa, süresini ayarlayalım. on beş dakika yeter, öyle değil mi? Evet, bekliyoruz. Ah, güzel kokuyor. Ha, oh, hayır, karnım gurulduyor. Yemek sipariş etmeliyim. Hmm, mesela pizza olsun, evet. Ha? Kim o?
Pizza bu kadar çabuk mu geldi? Aa, evet.
Sipariş, buyurun pizzanız.
Aa, hmm, aha, aa, ha?
Yavaş olun küçük hanım. Önce parasını ödeyin.
Aa, tamam. Para, para. Ha, param yok mu? Eyvah. Aa, buldum.
Çabuk olun hanımefendi.
Ah, evet evet, bir dakikaya. Dur dur. Ah, şimdi pizza yiyebilirim. Hmm, öyle nefis ki bütün gün yiyebilirim. Hmm, cennette gibiyim. Ah, pizzacı çocuk. Ha, peki hala ona ödeme yapmam gerekiyor mu? Ah, hayır, pizzayı yerine geri koymalıyım. Şey, tabii ki. Bugün benim kurtarıcım geri sarma tuşu. Güzel. Kutuyu kapat. Tekrar oynat.
Ee, tamam mı?
Ah, pardon, sucuğa alerjim var. <laughs>
Neyse. Bir şey yanıyor.
Ah, kurabiyelerim. Ah, hayır. Ah. <coughs> Ah. <coughs> Şimdi ne yapacağım? Ah, kumanda. Hadi. Ah, dil düşündüğünüzden daha kullanışlıdır. Zamanda geriye gidiyoruz. Mükemmel kurabiyeler. Üstlerine krema sürmek lazım. <laughs> Ah, vay canına. Muhteşem. Buna bayılacak. <laughs> Tom nerede?
Ha? Oh. Ah, selam kızlar.
Ay, ne kadar havalı. Aa, kurabiyeleri ona ver. Aa, affedersiniz müdüre hanım. Bu kurabiyeler neden okulumda? Bunu sevmiyorum. Okula yiyecek getirmemen gerektiğini şunu hemen geçelim.
Bilmiyor musun? Şaka mı yapıyorsun?
Hızlandır. Sun. Okuldasın. Aa, efendim, bitirdiniz mi? Sanırım bitirdiniz. Hmm, kurabiye ister misiniz?
Anlıyor.
Ha? Aa, aa, ah, çok lezzetli.
Aa.
Bu kurabiye çok güzel.
Aa, hmm.
Teşekkürler müdüre hanım.
Bunu unut gitsin.
Kesinlikle. <laughs> Aferin sana sihirli kumanda.
Hmm.
Ha? Ah, böyle bir şey olmayacak. Ağır çekim. Benimle gel. Seni güvenli bir mesafeye koyalım. Tam buraya. Sana oyalanacak bir şey de verelim. Şunu sıkı tut. İyi eğlenceler. Tamam, sıkı dur Mindy. <laughs> Ha? Neden bu kadar hoş bir yüzü var? Ah, hayır, dudakları. Tüh. Aa, yüreğim pırpır ediyor. Hmm. Hmm. Aa, aa, affedersin, gitmeliyim. Aa, oh, az kalsın. Şimdi normale dönelim. Normal hız.
Ah, ha, oh, ne oldu? Ha?
<laughs> Çok eğlenceli. <laughs>
Ha? Çok tuhaf. Ha, kurabiye mi? Bunları Mindy mi bıraktı? Lezzetli görünüyorlar. Kokusu da güzel. Hmm, nefis. Bu arada o nerede? Belki şuradadır. Aa, işte. Selam Mindy. Bunları sen mi yaptın?
Ha? Aa, selam. Aa, hayır, ben yapmadım.
Öyle mi?
Ama notta senden olduğu yazıyor.
Aa, şey...
Şey, teşekkür ederim.
<laughs> Hmm.
He?
Ha? Çocuklar, bugünkü dersimizde tohumlardan bunu yetiştirmeyi öğreneceğiz. Aha, hadi başlayalım.
Evet, ha.
Evet.
Hadi beraber çalışalım.
<laughs> Hı?
<laughs> Masaları birleştirelim.
Aa.
Ah.
Çocuklar, bu sizin saksınız.
Oh, işte.
Mindy, bunlar da tohumlarınız.
Teşekkürler efendim.
Ha, toprakta bir çukur açmalıyız. Yeteri kadar büyük olmalı. Tohumları içine atıp gömüyoruz. Güzel.
Aa.
Şimdi onu sulayalım.
Aa.
Suyu tohumların gömülü olduğu yere ve etrafına döküyoruz. Aha, şimdi beklememiz gerekiyor. Hem de birkaç ay. Ah.
Hmm, ilgisini nasıl çekerim? Hmm, buldum. Ağacı görmek ister misin?
Oh, tabii ki. Ama nasıl?
Hmm, sen onu bana bırak. Sihirli kumanda yine iş başında. Hadi ileri saralım.
Neler oluyor? Ha? Ne?
Ha, böyle mi?
Tohumları saksıya koyuyorsun, evet.
Ha, ha, ha.
Aha, nasıl yani?
Ağaç mı? Vay canına.
Yaşasın.
Limonları var. Gerçek limon mu? Ne?
Vay canına, aferin Tom.
İnanılmaz. Ha?
Artı.
Aa, e, ha?
Başardık.
Bunu nasıl yaptın?
Aa, <laughs> babam çiftçidir.
Aa, aferin.
<laughs> Teşekkürler efendim.
Ha? Baban ne dedin?
Şşt, buraya gel.
Ha? Oh, ne?
Sana bir şey göstereceğim.
Ha, uzaktan kumanda mı?
Yaklaş.
Ha?
Onları görüyor musun?
Aa.
Bıyık çizelim.
Sakalı daha gür olsun.
Evet.
Neden onlara bakıyoruz?
Şunu izle. Gördün mü? Şimdi dondular. Onlara şaka yapabiliriz.
Aha, anladım. <laughs> Bu harika. Elini biraz şöyle çekelim. Tamam mı?
Bu en iyi kısmı.
Oh, evet.
<laughs> Bıyık sana çok yakışıyor. <laughs> Bitti. <laughs> Şimdi oynatıyoruz.
<laughs> Bekle, bekle, bekle.
Ha? Ne oldu?
Daha çok kişiye şaka yapalım.
İyi fikir.
Merhaba müdür hanım.
<laughs> Mumya müdür. <laughs>
Kafasını unutma. <laughs> Bacakları da.
Bence oldu.
Oh, aklıma bir fikir geldi. Büyük bir olay olacak. <laughs>
Çabuk ol ağacın arkasına.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Aha, yap şunu.
Ve oynat.
<laughs>
Ha?
Ha?
Sen ha?
Ha?
Oh. Resmi karala, yüzümü değil.
Sen de resmi
Değil, yüzümü karalamışsın. Neden?
Burada neler oluyor?
Ha?
Ha, bu dağınıklıkta ne?
Ha?
Resmim, ha, mahvolmuş. Ah, kabul edilemez. Cezalısın. Şımarık şeyler.
Aa. Kes artık.
Bu da sana.
<laughs>
Derslerini verdik.
Bu uzaktan kumandaya bayıldım.
Ah, ah, sizi şakacılar sizi. Bir intikam şakası size iyi gelirdi. Babamdan yeni bir inci
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
kolye isteyebilirim.
Ha? Aa, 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 hayır. Aa, aa,
Oh, Mindy. Ah, yakaladım.
aa, aa, aa.
Ah.
Kumanda. Aa, aa, hayır, kırıldı.
Ha, ah, İyi misin?
Ah, hayır. Bunu tamir etmeliyim.
Ha? Ah.
Tamam, bir deneyelim. Hmm, belki pili bitmiştir. Ah, çöpe. Ha, cımbız. Şu çer çöpü temizleyelim. Çıkın dışarı küçük örümcekler. Buraya ait değilsiniz. Ah, çirkin. Ay. Yeni pilimiz var. Umarım yakında iyileşirsin bebeğim. Gir bakalım içeri. Aa, sıra tellerde. İki kırmızı mı? Hayır hayır. Bir mavi ve bir kırmızı. Aha. Hmm, harika. Sıkıca olmalılar. Hadi deneyelim. Hazır mısın? Aa, şu çatlağı da yara bandı yapıştıralım. Ufunu da bantladık. Bir tane daha ve hazırsın. Muah!
Demek buradasın Mindy. Bulaşıkları yıka hemen.
Evet anneciğim. Aa, geliyorum. Nedir bu? Parti falan mı verdiler? Hı, sorun değil. Küçük sihirli kumandam var. Bu ne zaman bitecek? Aa, ay. Aa, yapış yapış. Yardıma ihtiyacım var. Ha, bu neden çalışmıyor? Aa, o da kim?
Aa, e, selam.
Tom?
E, bunlar sana.
Ay, ne kadar güzel. Teşekkür ederim. Aa, içeri gelmek ister misin? E, belki.
Evet tabii.
Tam zamanında geldin, girsene.
Ha? Ah, şu kızlar için yapmadığım bir şey kalmadı.
İyisin değil mi?
<laughs> Evet.
Güzel.
<laughs>
<laughs> Bu çok güzel.
Ah, pazartesi günü için hazırım.
Aa, ah, Tom. <laughs>
Hmm, selam Tom.
Aa, selam Mindy.
Ha, yine mi bu kız? Tom'la yakaladığım fırsatları mahvediyor. Ama onu elde edeceğim kesinlikle.
Ay Tom.
Mindy.
Mindy, buna pişman olacaksın. Şimdi sen biraz kay, hızlıca.
Hiç önemli değil.
Her şey için teşekkürler. Geliyor musun?
Aa, evet biraz sonra.
Tamam.
Ha? Oh, hayır. Bekle Mindy.
Aa, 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 aa.
Ha, bir yel değirmenine benziyor.
Ah Mindy, iyi misin? Oh, olamaz, bayıldı.
Her zaman yanımda. Birlikte çok gülüyoruz. Her şey çok doğal. Galiba artık uzaktan kumandaya ihtiyacım yok.
İyi misin? Ah, hey uyan, uyan.
Kahramanımı buldum.
Ah, ah.
Aa, Tom?
Ha?
Aa, aa.
Mindy iyi misin? Senin için çok endişelendim.
Hmm. Tom, galiba artık buna ihtiyacım yok.
Emin misin?
Evet.
Haklısın. Çöpe at gitsin.
Aa, aa.
Gidip bir şeyler yiyelim.
Tamam, burada kimse yok. Hmm. Şu uzaktan kumandayı alıyorum.
Aa, vay canına. Bu uzaktan kumandanın nesi özel? Hmm, bir dakika. Yoksa Mindy'nin istediğini elde etmesini sağlayan bu mu? Ah Mindy. Şimdi istediğini elde etme sırası bende.
Hmm, bu sesi tanıyorum.
Ha?
Ah, hayır, sırrını biliyorum. <laughs> Ah, ödeşme zamanı geldi.
Oh, ah, kendini koru.
Aa, al sana. Ha? Bu neden çalışmıyor? Aa, senin neyin var? Aa, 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 ah, ah, sırtım. Ah, bu nasıl bir kumanda böyle?
Aa, oh.
Aa, Mandy. Neler oluyor?
Aha, hadi buradan gidelim.
Belki bu zamanı geri alabilir. Ah, ah. Vay canına, ne güzel oldum. <laughs> Ah, ah, ah. Önüne baksana. Ah, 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 ah.